Herkese merhaba dostlar, ben Kayra. Bugün sizlerle ve dostlarımla birlikte gördüğünüz gibi Craft Rise'da mükemmel bir video çekiyoruz. Beyler hoş geldiniz.
Hoş bulduk Kayra.
Herkese hoş bulduk.
Herkese hoş bulduk. Çok güzel bir giriş.
<laughs> Mükemmel.
Dostlarım bugün dostlarım ve sizlerle birlikte arcade game'leri nasıl okunuyor?
Kafamız mükemmel.
Nasıl okunuyor lan?
Arcade. Yani mini games'ler.
Arcade game'leri, mini games'leri oynuyoruz dostlarım. Böylesi bu serinin devamının gelmesi istiyorsanız like atmayı unutmayın. Yukarıda çıkan oylamada verdiğimiz mini games'lerden birini seçin. O seçtiğiniz mini games'ten video çekeceğiz dostlarım. O zaman hazırsanız hemen ilk mini games'imize geçelim.
Gir.
Bir.
Oo. Evet dostlarım, şimdi ilk oyunumuz, ilk mini games'imiz olan Herobrine Chamber'la devam ediyoruz. O makas. Yeşil, koyu yeşil koyunu kır. Koyu yeşil, açık yeşil şu Allah kırptı. Kardeşim nerede koyu yeşil?
Hangisi lan?
Koyu yeşil.
Bu arada bitti kanka. Geçmiş olsun abi, bitti.
Koyu yeşil koyun yok harbiden ya. Neyse kardan adam yap. Şöyle kar bloklarını toplayalım. Bir de şundan bir tane topla. Hop 1, 2, 3. Hazır. Kaç tane yapıyoruz?
Bir tane ya, bir tane.
Bir tane ya.
Bu arada 30 tur varmış ha.
Yaş.
Of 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 of. Garip olan şey, aha Furkan tam çıkıyorken öldürdüler Furkan'ı.
Ha.
Aha Furkan'ı ben vurdum yanlışlıkla. Pardon kanka. Thanks. Aha çıktım lan. Lava atla. Hadi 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 yetiş yetiş, lava atladık.
Aşağıda.
Demir bloklarıyla yukarı çık. Çıkıyorum bakalım. Hadi artık ya, niye yana koyulmuyor? Bu yana koyulmuyor.
Aşağı düştün Kayra. <laughs> Aşağı düştün kanka.
Yana koyulmuyor. Harbiden ya, Furkan Tuna'ya bak. Oğlum aşağı şey yana koyulmuyor kanka.
Ka.
Yana koymayı dene bakayım, şey oluyorsun. Ben o kadar bilmiyorum ki vallahi ya.
Oğlum hala da zamanın vardı, niye çıkmadın?
Şunu atalım. Bay bay. Tüysüz Allah. Ah! Ah ah kurtuldum. Şu İlkercan kimse vallahi Allah razı olsun ya. Adam sayesinde kurtuldum. Tuna aşağı atıyordun beni.
Pardon, istemeden oldu.
Pardon. Allah yanlış vurduk.
Kayra.
İyi. Bak şunu atacağım şimdi. Bay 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 bay. Gittin kanka. Geçmiş olsun. Şunu atalım şimdi. Tuna ilk canı at. Aha aga be. Okları bitir. Bitti. GG. Oğlum bir şey söyleyeyim mi?
Bitiş bitiş koyduk.
Deli gibi MS alıyorum ha. Süt sağ ve iç.
Başkalarının ineklerine vurun.
Eyvallah.
Vurun ineklere. Dostum sadece koş.
Full koş kanka.
Hop. Haydi bismillah.
Hayır. Bu zormuş bu arada.
Ah, ah be. <laughs> Ben düştüm gençler.
Ya adam orada hız efektini veriyor ya. Kafa karıştı.
Evet evet kesin.
Aslında hız efekti değil ha. Sadece görüş açısını 100, mesela 100 iken 500 yapıyor.
Oğlum tam derdime düştü ya. Çok güzeldi ya.
<laughs>
<laughs>
En iyi lonca mı? Oha, adamda en iyi lonca şeyi var. Kardeşim en iyi lonca beni etkilemez. Geçmiş olsun sana. Of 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 of. Tuna arkandaki benim ha. Vur, vur şey yapma. Vurma.
Asla.
Renk maçı. Hangi renksiniz lan?
Kırmızı.
Kırmızı.
Ay şerefsizler sizi. Kırmızıların üstünden geçeceğim.
Bu arada maviler kazandı.
Kesinlikle dostum. Turkuaz lan, ne mavisi. Kırmızılar biraz malmış ya. Ay pardon. Meşe odunu. Kırdım.
Tabii ki önce bir konsepti dinlemek lazımmış. Evet.
Valla meşe odunu bilmeyen de yani oynamasın bu oyunu bence ya. Şurası iyi. Hop atladık. Oğlum
Hangisi?
Oğlum bizim puan nasıl 8 ya?
güzelmiş. Oyunlar bir de biraz daha farklı ya şeyden, son oyuncudan. Biraz daha farklı olduğu için hoş duruyor.
Evet.
Allah yetişemedim. Yetiştim lan. Oğlum burası süreleri çok uzun değil mi? Normalde sonoyuncu da böyle pıt pıt bırakıyordu. Elmas kaz. Kesin en üstte bir tane elmas var. Adım gibi eminim bak. En üstteki elması almaya gidiyorum.
Hadi bakalım.
Beyler biraz konuşun bakalım. Tuna gelemiyordu bayağıdır. Tuna geldi dostlarım yani.
Tabii, <laughs> tabii ya.
Tuna geldi.
<laughs>
Sınavlar falan, sınavlardan sonra koptuk ya.
Evet sınavlardan sonra biraz sıkıntılar oldu ama bunu zaten sınavlarda video atamadığım için yaklaşık birkaç gündür her gün için video çekmeye çalışıyorum.
He.
Her gün video atmaya çalışıyorum yani. Ondan ötürü of of.
Tuna.
Hı hı.
Pardon. Şöyle bir geçirelim. Tuna yanındaki benim vurma.
Hı hı, gördüm.
Şuna vuralım.
Furkan da hayatta. Bir şu kaldı.
Of vursanıza lan.
Kayra'yı bırak, Kayra'yı bırak, Kayra'yı bırak.
Ah beni öldürdü. Ah, dostum.
Beyler şimdi kimse öldürmesin.
Kişi.
Üçümüz de puan alalım.
Kaçın ama kaçın.
Bence de.
Birbirinizden kaçın. Team olduğumuzu anlamasınlar.
Seni öldüreceğim Kayra. Rap yapıyoruz şu an. Hadi.
Ölüyordum sandım ya.
Aa, hop. Hey.
İyi.
Senin için yandım.
Bak şu eğilmedi ölmüyor lan.
<clears throat>
Ha eğilmiş zaten. Haydi bismillah.
Abi çok zor.
Abi.
Oğlum bu çok zor. Bir şey söyleyeyim mi sana? Telli daha kolaydı. Demir parmaklıklı. Bu biraz daha zor.
Aynı hacmi kaplıyorlar. Çok saçma.
Garip yani. Şöyle gidelim.
Neyse.
Ne yapıyor lan bu? Oha. Mantıklı lan. Oğlum bana geliyor. Heh, iyi bari ölmedim.
Allah.
3 kişiyi vurdum lan.
Oğlum.
Çıktığımız gibi öldürürüz bu arada.
Ben vurmayacağım kimseyi ya. Çıktığımız gibi ölüyoruz.
4 kişiyi vurdum.
Ne yapıyoruz beyler? Hadi. Hadi be. Tam şey diyecektim. İlerleyelim diyecektim de. Hedef nerede? Şurada.
Oradaymış.
Atamadım ya. Attım lan.
Vuramadık.
Oha! Benim ince ta nereye geldi gitti ya.
Tam ucunda kaldım.
Be bu nasıldı lan?
TNT. Köşelere barut, ortaya barut ve köşelere ve ortaya barut koy.
Tamam kanka, sağ ol. Eyvallah. <laughs> Furkan da Tuna sayesinde yaptı.
Evet.
Oh.
Yo oğlum, ben biliyorum ki.
Aha.
Bu çok kolay. Bu çok kolay ya.
Çok kolay da ben niyeyse bundan çok tırsıyorum ya.
Sadece yukarı 180 derece bak kanka.
Ben direkt durduğum yerde duruyorum.
Ah! Öldü mü lan?
Spleef ne?
Leave.
Yok ölmemiş.
Olsun.
Ha.
Çok.
Aşağı kazacaksın aşağı.
<laughs> Adam kendi mezarında öldü.
<laughs> Ha Furkan.
Gelme.
Yaklaşma bana.
Yaklaşma.
<laughs> Murtaza! Murtaza dur.
Yap.
Murtaza!
Adam iyi oynadı.
Murtaza!
<laughs> Furkan kurtardım.
Oğlum. İyi var lan bak, üçüncülüğü koruyoruz. Patlayıcılardan kaç. Oo. Oğlum bundan hiç kaçamıyorsun bundan ya.
Kaçış koyuyoruz.
Çok zor.
Yok, kaçılıyor aslında.
Oğlum direkt havaya baksanıza.
Bakıyorum da. Aga be, Tuna öldü diyecektim tam gözümün önünde de ölmedi.
Yok.
Ah. Öldü mü
Ya
Oğlum yine mi?
lan?
va.
Ben nasıl öldüm oğlum ya?
Gene mi? <laughs> Gene mi? Bu da iyi.
Harbiden ya, çok sinir oldum.
Bunlar kolay.
Allah'ım yarabbim.
Güzel. Spleef yine.
Yeni sen. Kanka bay bay. AFK kalırsa böyle öttürürler adamı. Gel bakayım seni bir öttüreyim ben. Kanka öyle ayıp heh, helal be size. Bay bay. Şu Lois de mi? Kanka ne yapalım, geleyim mi yanına?
Hayır.
Gerçi gerek yok, ben buralarda gezeceğim. Şu Murat'ı bir atalım. İkinci bak.
Murat gelin damından.
Onun oh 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 oh.
Kayra yardıma geleyim mi?
Yok kanka gelme. Bunu bir 2v2 attığımız zaman hep kaybediyoruz. 2v1 attığımız zaman hep kaybediyoruz. Ah oğlum zıpladım. Altındaki blok gitti bir anda. Furkancığım söyle bakayım ünlü sözünü. Normalde hızlanmıyor.
Abi. Görüş açısı sadece <laughs> 100 iken 500 o.
<laughs> Düştü bak. <laughs>
<laughs> İyi benzetmiyor.
Düştü lan harbiden adam.
GG.
Vur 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 vur. Oğlum bir şey söyleyeceğim. Bunu niye eklemişler ki? Bu aşırı kolay bir şey değil mi?
Allah.
İşte bu çok zor. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz ama.
Yok artık geçtim geçtim.
Of be, yapma bunu. Oha! Lois'e bak. Oğlum birinci sen misin?
Evet o.
Vay abdestsiz şerefsiz.
Bum.
Ne sandın aslan?
Ya
Ya Tuna kazdı ya.
Ne yap?
İlk bal çok bir şanstı bu arada tamamen.
<laughs> Harbiden ha.
Lucky.
Şöyle önüne geçelim de kıramasın.
Kim şanslı, ben mi?
Tuna direkt aldı.
Yok. Tak diye önüme çıktı elmas. Dışarıdaydı.
Ah benim altımı kazıyorlar. Oo bak dediklerimi en iyi yapan. Muratizm. I will yok GG. Oğlum ben nasıl dördüncü olabilirim ki?
Oğlum ben abi.
Sen ikinci oldun aga be.
Neyse ikinci. Evet evet.
Dostlarım ikinci arcade oyunumuza, yeni mini oyunumuza ne konuşamadım lan. İkinci mini oyunumuzu da bulup gelelim.
Mini Games.
Evet dostlarım ikinci mini games'imizi de bulduk. İkinci mini games'imizde de Dragon Escape.
Hayır arkana bak.
<laughs> Ender Dragon'dan kaçmaya çalışıyoruz dostlarım. Elimize 3-4 tane balta var. Bu baltalar birazdan göstereceğim ne işe yaradığını. İşte o az önceki gördüğünüz gibi. Uçmamızı sağlıyor. Fall damage'den ölüyoruz değil mi lan?
Evet.
Kaybettik.
Fall damage öldürüyor ya. Haydi bismillah.
Allah Allah.
Ya bu arada bunlara yani aşina değiliz pek. Yeni yeni giriyoruz. Direkt ölürsem kusura bakmayın o yüzden.
Evet.
Hayır. Furkan çok...
Arkada çok kaldım.
Kim öldü?
Evet. Furkan gitti.
Lan GG. Geçmiş olsun Furkan. Haydi bakalım koş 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 koş. Şey mi dostum? Ah ne oluyor lan? Ha şey. Görünmez blok bak. Şu şeyler.
Anladık.
Demir falan.
Bu biraz anlatmak zor bir şey. Onu.
Evet biraz anlatmak zor ama geldik.
Kazandı.
Evet. <laughs> Bunun bir haritası daha var değil mi Furkan?
Evet.
Onu da çekelim.
Ve
Evet ikinci bir şeyi de bulduk. İkinci haritayı da bulduk. Hadi bakalım ilerleyelim.
Başla.
Haydi bismillah. Ah! Oğlum ben düştüm lan.
Hayır.
Neyse ben sizi izleyeyim.
Ya millet çok geçiyor olarak sen yönünü göremedin çünkü.
Ben sizi izliyorum, sıkıntı değil, hadi bakalım.
zaten bilmiyoruz mini games'de.
Oğlum böyle bir şans yok ya. Evet ilk kulvardan Efe Bahar geliyor. 1187 ile Lois da onların arkasında hemen onu takip ediyor. Lois da aşağı düştü. Baltayı kullanabilecek mi?
Hayır.
Ama kullanamadı. Lois da aşağı düştü.
Oh no.
Şimdi Kaijugaru'dayız. Kaijugaru. Mükemmel bir atlayış sergiledi bize. <clears throat> Parkur ustası Kaijugaru diğer parkurcuları takip ediyor.
Şu anda tamamen uykusuz.
Ah.
Adam aşağı düştü ama mükemmel bir clutch yaptı. Bravo Tuna. Seni izlemeye devam ediyoruz.
No!
Hadi.
Oh no. <laughs>
Bunu boyumu aşan işlere girişmemeliydim.
Dostlarım hemen.
Orada momentumu kaybettim abi.
Aynen momentum orada önemli aga. Dostlarım hemen üçüncü.
Üçüncü mini games. En kralı Michael Jackson.
Başlatıyorum bakın.
Bu ay mod o itir.
Evet. İkinci modumuzu da bulduk. Ana istediğimiz durduğumuz yerde mi oluyoruz?
Yoş.
Başladı direkt.
Gel bakayım. Ah öldürdü beni Tuna. Oğlum ben ay bu beklediğimiz ana lobide başlamayız diye düşünüyordum ya. Bak bak kapışıyorlar ama okuma tek yiyecekler şimdi. Furkan arkandayım gel. Ok atma işte şerefsiz.
Bana vuruyor ya.
Oğlum kill alamadım ya. Şu kimmiş şu? Enes. Enes gel bakayım bir. Enes kardeşim ayıp be. Benim okum mu sıfır bilemedim ki ya. Tuna arkanda biri var ha. Öldü.
Hayır ha.
Aa X kurt kardeşim. Kardeşim kapa makroyu ya. Oynayamıyoruz oyunu.
Bırak orayı. Ben korurum seni Furkan.
Ahahaha.
<laughs> Ok atamadım.
No.
Ah. O benim yayım içi.
Ölüyorum.
Ölüyordum sandın ya. Dostum olmuyor.
Oğlum adam makro açmış.
Adam makro beyler. Gel kanka. Ahaha. İki kolsuz yan yana, iki kolsuz. Dostum. Bak momentumu alıyorsun bak. Görüşürüz. Şöyle birini vurayım da öldüreyim diye bir geziniyorum kanka. Harita çok büyük ya. Ah be intikam aldı şerefsiz. Kaçıncıyız biz? Ben ilk üçe bile girememişim.
Abi üçüncüyüm ben.
<laughs> Oğlum göremiyorum ki kimseyi. Beni doğurduğu yerlere bakar mısın ya? Neyse aga sıkıntı değil. Biz de böyle kazanacağız oyunu. Aha geldim sonunda. Bırakın lan Tuna'yı. Ama Tuna'yı öldürdüm galiba.
Olsun.
Ah! Oğlum sen niye çıktın ya? Adamı tam vuruyordum çıktı oyundan. Tuna arkanda biri var dikkat et. Oğlum. Beni niye arkalıyorsun? Tuna bana vurma Tuna.
Ben her koyun kendi bacağına asılırmış.
Bak bak yay atacak bak. Heh, anca atarsın kardeş.
Pardon pardon.
No sıkıntı. Oğlum sen kimi öldürdüğünde ok atıyorsun sürekli ya. Bunun oku bitmiyor.
<laughs>
<laughs>
Tuna tam arkanda doğdum. <laughs>
Şans.
Şey mi dostum?
Tuna öldü aga be. Ah be.
Bitirdi sayıları herif. İki kili kaldı.
Evet, iki kili kaldı.
Yaş.
<laughs> Bayağı kısa sürdü lan. Bak şu yukarı biri çıkıyor. Vuramadık abi. Başaramadık abi.
<clears throat>
Ah Mert bırak beni. Şerefsiz. Bay bay. <laughs> Güzel arkaladım. Çok güzeldi. Ah, gel bakayım bir kapışalım. İki tane kalmış.
Canım az lan, canım az.
Yazık ya. Yazık arkadaşlar. Şu itiz kurdu öldürelim. Dur, biri beni arkamdan okluyor. Şerefsiz gel. Oha.
Kayracığım sıralamadayız.
Oğlum bunun hitleri çok garip oyunun.
Kazandı herif.
Dostlarım hemen bir sonraki mini games'imizi bulup gelelim.
Üçüncülük.
Ya ben bildiğim bu kalelere TNT atacağız. Elimize TNT alıp. Bir de TNT var.
Evet.
Garip biraz. Bak şimdi o kaledeki adamları öldüreceğiz. Baksana.
Ne oldu? Bir de kaçış koyacağız.
Ama uzun sürüyor.
Bunlar niye oynamıyor peki? Ah ah.
<clears throat>
Onlar da bize atabiliyor TNT bu arada. Onu söylemeyi unuttum.
Aa.
Oo. Burası savaş alanı.
Bizim adam kendi kalesine atıyor. Aşırı uyuz oldum.
Kim o?
Bilmiyorum.
Onu abi ben nasıl öldüm ya?
Söyledi mi lan? Yazık arkadaş. O ise ölmüş.
Önceki el onu ben de yaptım Tuna. Kendi kaleme attım ben. <laughs>
Yanlışlıkla yapıyor.
Birazcık eğimi açmak lazım. En yukarıdan.
Biraz bekleyince iki tane birden doluyor. O garip.
Süreli ya, TNT'nin dolması süreli.
Bak şöyle biraz bekleyeceğim, en fazla kaç tane atabiliyorum diye bakacağım da.
Aa. Tuna ölmüş. Yo, Tuna değil.
Adamlar aşağı iniyor. Suda oynuyor ama. Ah önümü açtı biri. Aa iki tane var bak. Aa hayır, sadece iki tane oluyor Furkan en fazla. Yo 3 de oluyor.
Bende 4 oldu kanka.
3 oluyor harbiden lan.
Süreyle doluyor ya. Ben şey diye biliyordum.
Aa öleceğim öleceğim.
Ben şey diye biliyorum ya. Biliyordum. Attığım zaman hani patlıyor ya. Tam patladığı zaman bana geliyor diye şey yapıyordum da. Onu test ettim ben.
Öyle değilmiş. Böyle değilmiş değil mi? Ben canım rejenlensin diye bekliyorum şu an kalenin içinde de. Sen öldün mü lan?
Ben öldüm oğlum ya.
Aga be.
Gerçekten mi? Vücut şok dalgasına dayanamadı.
Şimdi şurada biri var. Atış serbest. Oha!
Kayra öldü ya.
Oğlum nasıl öldürdü o beni? Bak bak saklanıyor, biriktiriyor ama o da öldü aga be. Fatih.
<laughs> Tuna'ya bak. <laughs>
Oğlum çok garip lan, dur Tuna'yı izleyelim.
Oğlum TNT çarpıyor geri geliyor lan. Bak.
O oyun çok garip ya.
Kaleye çarpıyor yere iniyor. Tuna'nın attıkları.
Hiç düşündüğüm gibi bir oyun değil bu arada. <laughs> Daha eğlenceli bir şey bekliyordum.
Yani. Bence de. Keşke üçlü Skywars falan olsa ya abi ya. Öyle falan. Umarım getirir craftrise yakında.
Bilmiyorum ama Furkan <laughs> Tuna biri, Furkan biri sana bakıyor.
Karşılıklı dans ediyorsun. Peki bu Kayra.
<laughs>
Okey.
Michael Jackson.
Elinde televizyon var ya bir de.
Michael Jackson.
Oğlum adam hack açmış uçuyor lan.
Zafer bizim.
Oğlum hadi alın lan, ne yapıyorsunuz?
Suya düşersek gidiyor mu oyun? Bu arada.
Yo atla bakayım bir.
<laughs> Bu sefer ben öleceğim. Bilmiyor muyum?
Suya atla ama yere atlama, suya atla. Atla suya.
Suya.
Aha, ölmüyorsun.
Bence diskalifiye ediliyor oyuncu. Bak.
Bir dene bir dene bir dene. Ne olacak ya? Ölmüyorsun lan.
O su can götürüyor. Su can götürüyor.
Can mı götürüyor?
Çok evet. Bunu öğrenmiş olduk abi videoda.
Oo öldüm lan. <laughs> Harbiden. Dostlarımı ben en son kesinlikle suya girmeyin.
Yani sakın suya girmeyin arkadaşlar.
Şimdi sonuncu muydu? Sonuncu şeyimiz mi? Mini games'imiz mi?
Son değil lan. Kaç dakika oldu video?
Bilmiyorum işte. Başladı. Video başladı video. Oyunun başlamasına birkaç saniye kaldı. O altımızdaki bloklar yok oluyor kardeş.
Evet. Ve katman katman alta düşüyoruz.
O biraz sıkıntı. Şöyle milletin altını kazacağız kardeş. Yapacağımız tek şey o. Hiç koşarak oynamanıza gerek yok. Böyle yürüyerek oynayın daha iyi. Bak şu deli dana zoptirik gibi gidiyor.
Kontrollü oyuncu.
Yani kontrollü.
Ben 2'deyim.
Ben hep en köşelerden başlarım böyle oyunlarda.
Genelde hep öyle.
Ama bir zaman sonra zıplaman gerekiyor artık. Bir de bazıları en aşağı gidip aşağıyı kazmaya başlıyor. Düştüm aşağı. Tamam buradayım. Ah ah ah, ah bir daha düştüm lan. <laughs> Oğlum en üstteydim ben. En üstteydim dostum. Bunu bana yapmayın.
Ben 2'deyim. <clears throat>
2'de misiniz? Ben 3'teyim ya. Gelin aşağı doğru o zaman.
3'teyim.
Ah! Furkan önüme çıktın. Furkan kırıyor kazıyordum altını oğlum. Ölüyordum lan. <laughs> Furkan ya. Öldürüyordun lan beni.
Bir şey olmaz.
Bir şey olmaz diyor. Şeye benziyor lan. Bir tane oyun var.
Kayra. Kayra.
Aga arkamdan mı geliyorsun?
<laughs> Öldüm oğlum. Alta düştüm ben ya.
Aga be. Kaç kişi kaldı? Bakayım şuradan bir.
9.
Sayamadım. 9 mu? Tamam.
9 9.
Güzel.
Yandı.
Bu arada <laughs> zıplamak biraz daha iyi gibi.
Kalmadı.
Evet ben de onu fark ettim biraz önce. Ha ha.
Körlü.
Şu an 3'teyim de bir düştüm mü toparlayamıyorum. Ah. En sondayım.
Ben öldüm. Ben çoktan öldüm.
Koş.
Şu durduğun anda gidiyorsun. Hayır. Ah.
Bye bye. <laughs>
Ölüyordum sandın ya. Hep üzerine alındın ya. Evet dostlarım, son mini games'imizi de bulduk. Bunun gerçekten ne olduğunu bilmiyorum. Eğer ilkini anlayamazsak ikincisini de çekeriz. Yapı evresi başladı. Ne yapıyoruz? Bak orada da birileri var. Dalacağız mı bunlara? Ne yapıyoruz beyler?
Bence bir okumuz var. Vurulan oyundan çıkıyor bence benim tahminimce.
Bence yapı vakti dediği için önce bir yapı yapacağız. Kule gibi.
Ha.
Sonra savaşacağız ha.
Evet. Ok atamıyoruz şu an.
Şu önümüzü falan kapatalım da agam.
Savaş evresi başladı.
De vurulan direkt çıkıyormuş oyundan.
Savaşıyoruz şu an.
Aa yok hayır, sayı alıyor sadece.
<laughs> Tuna vuruldu.
Ha, bloklar da yok oluyor.
Direkt mi?
Ah be, vurdu beni.
Ofensif oynayın bence. Bir anda vurun, hemen bariyer çekin önünüze.
Şunu vuralım. O ben niye vuramadım lan onu? Heh, vurdum. Vurdum. Bir daha vurdum. Bir daha vurdum.
Ops.
Hepsini söylemeyeyim bence de.
Aşağı düştüm. Aşağı düştüm.
Wow. Bir de
Ha, öldürdükçe ileri geri doğru gidiyoruz. Bakın ölmemeye çalışın.
Yo.
Öldürdükçe bak alan genişliyor. Sınır genişliyor öldürdükçe.
Hayır oğlum.
Evet bak. Bak görüyor musun? İlerliyoruz onlara doğru. Allahu Ekber. Blok da verdi. İlerleyin.
Oğlum. 3 tane 3 tane adam öldürmüşüm.
Haydi beyler.
Bana blok vermedi ya.
3 tane öldürmüşsün de ben 7 tane öldürmüşüm paşam.
Ya kes.
sniper.
Ah öldüm. Ölünce blok veriyor galiba Furkan. Baksana sınırlar olduğu gibi değil ki, genişliyor sürekli.
5 tane öldürdüm. Bir tane ölmüşüm.
2 kere ölmüşüm, 7 kere öldürmüşüm ben de.
6 oldu.
Ah öldüm yine ya. 3 kere öldüm. Yapı evresi başladı.
Yap evresi.
Ha artık yapı yapıyoruz. İlerleyin hemen onlara sur çekelim hadi.
Ne oldu?
Bu şeyi avantajımızı vermememiz lazım onlara.
Ben bir yapı dizim.
Yalnız savaş dediği zaman var ya ben. <laughs> Dedi lan. <laughs> Kabak gibi açık.
Hadi bakayım. Hop. O da gitti. Oo helal, kazandık.
Kazandık.
Oo.
Çok güzel.
Haha.
Kazanç.
Güzelmiş bu. Bir elde atılır mı lan? İkinci bölümünde çekiyoruz hemen. Hemen yapı aşamalarımıza geçelim. Let's go.
Ama bu sefer rakibiz beyler.
Ne?
Rakibiz.
Sen Turkuaz mısın lan?
Evet.
Sınırda sıcak çarpışma. Kim kazanacak? Turkuazlar vs
Aa!
aynen bana da miner verdi. Oha bizim adama bak. Mavilerin bölgesine geçti.
Adam alfa.
Harbiden alfa. Hadi artık bırakma şunu. Oo ben neredeyim? Ha onların bölgesine geçtiğimiz zaman geri atıyor. Onu niye atmadı? Hadi bakalım. Lois de nerede? Adam geçiyor. Oh zıplatıyor oğlum. Oo güzel. Ölmeyin beyler. Bizim adamlar çok çabalıyor.
Ölün lan ölün.
Şey mi dostum? Oğlum biz atalarım benim Metehan zamanından beri ok kullanıyormuş oğlum, siz kimi şekil yapıyorsunuz? Öldüm lan.
Ben öldürdüm.
Şerefsiz. Furkan'a bak, iyi oynuyor lan bu oyunu. Furkan tam böyle hani Bedwars'ta kanser okçular olur ya, aynısı onlardan.
Bu işi yapıyor bu işi.
Şöyle yaptığın zaman zaten dodge'lanıyorlar. Bir de durarak vuruyorlar ya böyle. Kendini sniper gibi hissediyorsun kardeş. Oğlum, of kafama yedim lan kafama. O zaman git konuş onlarla. Kayra emaneti olan bu. Aa, yapı evresi başladı. Ha ben de çekiyorum ha. Ne oldu? Ne oldu kanka? Ben de çekiyorum. Hayırdır? Al al ben de çekiyorum al al. Sur mu yapıyorsun?
Şov yapma lan.
Sur mu yapıyorsun? Ben vurmayacağım direkt seni. Ah. Oğlum beni niye atıp duruyor ya? Oo internetim gitti. Ah geri geldi. Savaş evresi başladı. Oo ne oluyor lan? Benim internette bir şey, kusura bakmayın. Bağlantı da koptu galiba. Bizimkilerin sesi gelmiyor.
Hayır hayır.
Geldi geri.
Buradasın kanka.
Şimdi geri geldi anca. İnternette bir sıkıntı var son günlerde. Geçen Furkan'la bir oyun girelim dedik. Sürekli attı, sürekli attı. Şunu vurabilir miyim? Vuramıyorum. Oo bayağı ilerledik lan. Turkuaz sıçtı beyler. İşte Furkan takımı hep ezik oluyor ya. Yazık ya. Furkan oynayamıyorsun bu oyunu.
Oynayamıyorum lan. 9 kilim var lan.
Benim de 10 kilim var kardeşim. Ulan bir salladım mı oku var ya.
Allah Allah.
Sizi direkt vurmam mı ben?
Kaç ölmen var lan?
O PI'de en berbat olan benimdir abi.
3 ölmem var. Abi kim?
Ha işte 3 ölmem diyor.
Bizim adamı niye vuruyorsun? He? Haydi bismillah. Haydır Allah. Sıcak sınırda yoğun çatışma. Oğlum adamlar artık öldü. Oğlum biz ölmeyelim artık lütfen hadi. Bitsin oyun. Bay bay kardeşim, son vuruşu QAYROS yaptı.
Ah.
Dostlarım bu gibi videoların devamı için kanalıma like atmayı yok lan.
Bak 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 bak.
Kanalıma abone olmayı.
Sıralamaya bak.
Sen nesin lan? Sen nesin böyle?
<laughs>
Dostlarım kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.